Kavgada iki kişi öldü, iki kişi yaralandı.
Her şey gecekondu önüne araç park etme tartışması yüzünden çıktı. Ankara Yeni Mahalle'de bir polis memuru tartıştığı kişinin ailesine kurşun yağdırdı.
Araba aracı yani sen çek ben çek o mu davada. Polisimiz zaten o da bizim oralı ya. Akşam kavga etmişler.
Polis memuru Hakan Ceylan daha önce de tartıştığı Salih Şen'le dün yine karşılaştı. Tartışma bu sefer kavgaya dönüştü. Beylik tabancasına sarılan polis memuru rastgele ateş etmeye başladı.
Tartışma neticesinde vuku bulan bir olay. Gece saat bir, bir buçuk civarlarında falan.
Gece saat birde gelmiş, polisin herhalde aralarında bir husumet varmış eskiden. Hepsini de vurmuş.
Polis memurunun silahından çıkan kurşunlar kavgayı ayırmak için gelen Salih Şen'in kayınpederi Mehmet Alican ve kayınvalidesi Şerif Akar'a isabet etti. Her ikisi de olay yerinde yaşamlarını yitirdi. Salih Şen ve eşi Pervin Şen ise yaralandı.
Laf dalaşına mı girmişler, ne bakıyorsun falan muhabbet etmiş. Ondan sonra babası rahmetli inmiş, özür falan dileyim ben onlardan demiş. Dilek çıkartmış vurmuş diyorlar.
Katil zanlısı polis memuru olayın ardından kayıplara karıştı. Yaralanan karı kocaysa hastanede tedavi altına alındı.
M H P'de